Selamünaleyküm, ben Harun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, Allah nasip ederse bugün e, yaylımdayız. Öğlen vaktine yaklaştık. Ee, öğlen yemeğini e, nasip olursa dağda yiyeceğiz bugün. E, bugünkü menümü, menümüz yani e, yumurta, hayvanın iç yağı ve kırmızı biber, biber. Tarhanalara kattığımız kırmızı biber. Allah nasip ederse çayımızdan bugün onu yiyeceğiz. İnşallah bir gün siz de gelir hep beraber yeriz inşallah. Zaten ee, yavaş yavaş da çayımız hazırlanıyor. Burada. E, meşe odunlarımızı da atalım. Yavaş yavaş olsun inşallah bakalım. E, ha, iç yağından yapma sebebimiz, ya iç yağından yaptığın zaman lezzet çok güzel oluyor. Birinci nedenimiz bu. Ya ikincisi ya doğal, bir hiçbir katkı maddesi yok. Üçüncü sebebimiz de ya yüz lira olmuş arkadaşlar. Yani yenilecek gibi de olmadı gale. Emin olun Türkiye'nin sonu ne olacak bilmiyorum. Allah'a şükür köydeyiz. Ya şehirde yaşayanlar gibi de öyle bir e, çok bir gazdır, doğal gazdır masrafımız yok. İnşallah yumurtanın yapımını falan göstereceğim. Yavaş yavaş yapacağız inşallah bakalım. Allah nasip ederse dört dörtlük bir yumurta yiyeceğiz bugün dağda. Burada e, patatesimiz, şimdi Allah nasip ederse ateşte közleyeceğiz. Soğanımız, e, bunlar yumurtalarımız, köy yumurtası. Bunlar kırmızı biber. Bu da hayvanın iç yağı arkadaşlar. Allah nasip ederse birazdan hazırlanışını da çekeceğiz. Arkadaşlar yağımızı doğradık. Yani bak e, tamamen hayvanın iç yağı. Yani sıvı yağ kullanmıyoruz. Soğanımızı da doğradık. Bir kısmını attık soğanın. Yavaş yavaş sıra sıra yapacağız. Kırmızı biberimizi de attık. Tarhanalık biberi. Şimdi yavaş yavaş pişireceğiz inşallah. Arkadaşlar kaşığımızı unutmuşuz. Şimdi odundan daha da bir kaşık yapıyoruz. Kabını iyice alacağız. Bunun kokusu şeye yemeğe geçmeyecek. İşte şu şekilde arkadaşlar. Evet, ateşimizin üzerine koyduk. Allah nasip ederse yavaş yavaş bizim olur. Kaşığımızı da alalım. Az bir şey erirse zaten gerisi gelir. Şöyle ateşte pişiyor bakın arkadaşlar.
Çayımızı aslında şuraya koyalım. Bu ateşin etrafındaki taşlar da ateşin dağılmaması için bir önlem, tedbir. Yani Allah korusun, orman her şeyimiz. Bu da vallahi eğreti gelin gibi oldu. Evet, yumurtamız olurken de patateslerimizi atam şunlara. Vallahi arkadaşlar, bunun tadına bir vardınız mı başka bir şeyin tadını alamazsınız. Kumpir meşe odun da pişiyor. Bak birazdan pişmiş halinde göstereceğim inşallah size. Melemenimiz de olmak üzere. Az kaldı. Bir beş dakika sonra, dört dakika sonra e, yumurtalarını kıracağız. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı kırıyoruz. Evet arkadaşlar, çayımız doldu. Bunun bir tarafından çay, bir tarafından su akıyor bu şekilde. Çayımız daha tam oturmamış. Şu şekil geri dökeyim. Tekrar koyalım. Şu şekil melemenimiz hazır. Hayvanın iç yağından yaptığımız. Allah nasip ederse şimdi yiyeceğiz. Arkadaşlar çayımız, melemenimiz hazır. Hadi bize afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hayvanı buralarda yatıyor.
Arkadaşlar karnımız doydu. Allah bin bin bereket versin. Elime sağlık. De hayvan kalktı da şu an. Ee, onu çevirip ee, kalan çayımı içeceğim inşallah. Bakalım hayvanı çevirebilirsek. Huy, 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 huy. Hey, ha, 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 ha. Meşenin verdiği meyve. Keçi onu yedim vallahi taş olur taş. Neyse arkadaşlar şu hayvanı yatırayım. Yattıktan sonra bir dört bardak daha çayım var. Günah bitirmezsek. <laughs> Allah nasip ederse onu bitireyim ben çayı da. Ondan sonra saat akşama kadar yavaş yavaş hep beraber hayvanımızı güdelim inşallah. Arkadaşlar hayvan gene bana iki bardak çay içtirdi galiba, topladım da. Bu barut. Keçi!
Allah nasip ederse böyle böyle akşam ediyoruz. Akşama kadar video çeksem ben günde baya çok video olur da e, akşama kadar böyle hayatımız sürüyor. Allah nasip ederse akşam da hayvanımızı kapayıp bu sefer kendimiz dinleneceğiz galiba. Hayvan geviş alırken, hayvan dinlenirken. Bak hangi Kasım ayındayız. Ee, bak daha hala şu an yeşil otlarımız mevcut, yani hayvan hiçbir şekilde aç kalmaz bizim dağda. Zaten keçi hiç aç kalmaz. Yani nasıl söyleyeyim size, koyuncuların işi zor. Yani e, kar yağdığı zaman, hava puşkun olduğu zaman koyun içeride. Ama keçi illa illa dışarıdan bir öğünlü olsun dışarıdan yiyecek. Ama keçi, keçi bakmak, keçi gütmek emin olun bir sevdadır ya. Bu keçi başka bir şey. Yani ben keçinin içinde uyurum arkadaşlar. Ama koyunun içinde uyuyamam. Yani koyuncular da koyunun içinde uyur, keçinin içinde uyumaz. Ama keçi başkadır. Ey, ey, ey. Ve selam böyle. Dağdan dağa, dağdan dağa ömrümüzü geçireceğiz inşallah. Bunlar geçen senenin oğlakları. Geçen senenin e, oğlakları bu sene çepş oldu. Yani şu. Bunlar oğlak. Eğer hayvanımız doğumları başladı mı bu senenin oğlağı da çepş olacak inşallah. Bugün Allah nasip ederse e, bu etten köpekten karnını doyuracağız. Evet arkadaşlar, köpeklerimiz geldi. Sırası. Sırası. Şşt. Hadi şşt. Şşt. Şşt.
Hem böyle yaptığımız zaman e, köpeklerimiz şey yapmıyor arkadaşlar. E, kavga etmiyorlar. Hem böyle eşit yediriyorsunuz. Hepsi eşit bedende olma oluyor. Şimdi ortaya koyduğunuz zaman hangisi güçlü? O çok yemek yiyor. O doyduktan sonra diğerleri yiyor. Ama böyle eşit bir şekilde böldük mü hem herkes eşit yiyor. Ee, hem dengeli yiyorlar ya. Barut! Ah ah ah! Şşt! Sıra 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 sıra. Şşt! Sıra! Sıra! Bakın bazı insanlar gibi isim vermeyeyim. Aa, harhur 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 dövüştürme yok arkadaşlar. Biz Allah'ın izniyle haydi. Elimizden geldiğince dövüştürmüyoruz köpeklerimizi. Önündekini yiyip önündekini aç gözlük etme. Barut! Ah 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 ah! Diğer köy hayvanlarımız geldi. Diğer erkeğimiz de hala hayvanın yanında gelmedi. Hey! Taş. Fındık. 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 Ma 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 ma. Barut! Ha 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 ha. Kancık önündekini yemiyor. Göz böyle dışarılara dışarılara. Ha ha ha. Şşt.
Evet. Barut! Ah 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 ah. Ah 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 ah. Son kez. Evet arkadaşlar, köpekleri bu şekilde dengeli bir şekilde doyuruyoruz. Günümüzü kapatıyoruz. Herkes Allah'a emanet olsun.